Survivor Survivors beni de dahil etmeyin abi. <laughs> Aynen bunu bekliyorsun. Hoşça kal.
Ne oluyor oğlum? Çıksana kafamın içinden. Neredesin ya sen? Aa gitmemiş hala ya. <laughs> Allah Allah, rahatsıza bak. Yeter lan. Yeter ya. Her yerde yani adam, her yerde ya. Bir türlü kalbimi unutamam. Bana buzlu bir sok demek gerçekten Azerbaycan'da harbiden meyve suyu alabilir miyim demek mi? Azeri bir kardeşimiz var mı? Bunun ciddi olup olmadığını bana cevaplar mı? Çok merak ettim ya.
Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken.
Yani şu adamın videosunu 30 bin kere izledim artık yani. Logitech. Ya salak saçma şeyler.
Biraz koş. Baba belediyenin gözünü seveyim doldur. Musluktan rakı akıyor amına koyayım.
Pretending to eat strangers' feet with my shadows.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
I think we're best friends now.
No, dude, I know what you're thinking. No, it's gonna spill everywhere. No, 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 no! Wait, it did it! No!
Duygularım darmadağın anlayamaz. Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım.
En kötüsü de bu abiler maçı en önden en güzel yerden izleyebilecekken işleri gereği izleyemiyorlar. Millet sahaya atlamasın diye mi?
4, 3, 2, 1.
Abi ne var? Okuyamıyorum evet. Bayağıdır okuyamıyorum evet. Konuşma sıkıntım var. Rahatsızım, asosyalim. Problemlerim var evet. Bir kelimeyi okuyamayınca bir A, sıfır, A, eksi. Her gün aynı muhabbet. Cinsiyet partisi.
Suçlu bana ağırlığını pasla. Yaş günümde bile yok yaş pasta. Kaslan ya da sen hep ol hasta. Benzemez aşka, body bambaşka. Erken ya da Belki de geç yaşta laflan değil hadi kafadan başlar.
What the fuck was that? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Pekka 75 yaşında mı? Kardeşim bu kadar üzücü ne izliyor diye merak ettim.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü kar.
<laughs>
Nice nice yıllar. Kiralar pahalı.
Ramazan ayı her 33 yılda bir kez yaza denk geldiğini öğrenmişsindir. Ah be abi be. Kendimi şanslı hissettiğin gün başıma gelir.
I tell you what, a woman loves most is a man you can slap but can also stroke.
Oh be kardeşim benim, iskeletin öyleyim kardeşim benim. Kardeşimin Allah'ına kurban. Abi bana ormanda koyar mısın? Kardeşim senin amına bile koyarım. Gel kardeşim benim gel.
Günaydın. 30 gün boyunca bunları yap, çok şey değişecek. Güne sıvı tüketerek başla. Her gün 15 dakikada olsa egzersiz yapmayı unutma. Gökkuşağının renklerine göre beslenmeyi denedin mi? Mutlaka her gün yeni bir bilgi öğren ve açık havada yürüyüş yapmayı unutma. En iyi fikirler aklına bu zamanlarda gelecek. Güzelliğine zaman ayır. İster nemlendir, ister bir smoothie yap. Seni seviyorum.
Şunlardan kaçta kaçını yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yani hayatımızda ben var ya, yemin ederim şakası söylüyorum. Kalktığımda bir yüzümü yıkarım, ondan sonrası yok kanka bende. Yok. Parfüm canım sıkılınca istersem sıkarım. Duş, hepsini yapıyorum. <laughs> Fucking gay.
Kulübe götürmeye çalışacak kızları. İyi gör.
Kanka olay ne, olay ne, dinliyorum hemen.
Kanka iyi gör kiralayacağız.
Ne oldu? Vites mi attın? Ne oldu?
Gerçek.
Bak bebeğin nerede? Hepsi buradalar. Haydi bakalım. Başlayalım aşağıdan saymaya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Neredeler? Hepsi burada. Alır abi hepsini bu yani. Bu mümkün değil ki bu. Mümkün. 3+1, 4+1 hepsi orada.
Dad, Dad. Oh, you're over here.
Really?
Abi videoyu bu arada şu çocuk attı, ben göstereyim sana. Sky şu. Şu abi. Video atan çocuk şu. Şunun arka planına bir bak Allah'ını seviyorsan. Abi bütün her şeyi koymuşsun ya, Arap reklamları gibi. Her şey var abi videoda. Bunun her şeyi var ya bu. Her şeyi koymuşsun ya oğlum arkaya. Kim mantıklı geliyorsa iki tane de alevli Lamborghini. Ya her şeyi ataydım bari arkaya ya.
My boy's quite the daredevil. Check this out. You ready? Let's do it.
Hadi bakalım.
Go. Get you strapped in.
My turn bitch. Bir sonraki hareketini kimse belli etme ya. Bunu biliyorum ya. Yeter.
Kolay değil olmak benim.
Fake weapon. Abi fake bile olsa ben ona bakmayayım ya. Ya fake bile olsa bakmayayım ben ona. Almayayım, almayayım. Almayayım, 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 almayayım. Hadi bakalım.